Yani şimdi bir cümle okuyacağım, pes doğrusu. Varlık, yani bütün yaratılan şeyler, bilinip görülme fitilinin, bilinip görülme fitilinin sevgi çarığından tutuşturulması sonucu meydana gelmiştir. Eğer Hakk'ın yaratma sevgisi olmasaydı, ne aylar, ne güneşler, ne de yıldızlar meydana gelirdi. Kainatlar birer sevgi şiiri, yerküre de bu şiirin ka- kafiyesidir. Tabiat kitabı ve ekosistemde her zaman sevginin gür solukları duyulur. İnsani münasebetlerde de hep onun bayrağı dalgalanır durur. İnsanlar arasında her zaman revacını koruyan bir akçe varsa o da sevgidir. Ve sevginin değeri kendindendir. Sevgi en saf altınla bile tartılsa ondan ağır gelir. Altın da gümüş de değişik borsa ve piyasalarda her zaman değer kaybedebilirler. Ama sevginin kapıları her zaman bütün olumsuzluklara kapalıdır. Ve hiçbir harici müdahale onun iç ahengini bozmaz. Bugüne kadar bütün bütün kine, nefrete, düşmanlığa kilitlenmiş canavar ruhlardan başkası da ona karşı koymayı, onunla savaşmayı düşünmemiştir. Bence canavar ruhları uysallaştırmanın biricik iksiri de yine sevgidir. Dünyevi zenginliklerin tesir alanının dışında nice problemler vardır ki, sevginin büyülü anahtarından başka hiçbir şey çözememiştir. Zaten dünyada hiçbir değerin sevgiye karşı koyması ve onunla rekabet etmesi de mümkün değildir. Altının, gümüşün, dövizin, çekin, senedin, kartellerin hemen her maratonda muhabbet fedaileri karşısında nakavt ola gelmişlerdir. Evet, maddenin patronları onca gürültü, patırtı, şov ya da ihtişama rağmen gün gelmiş, sermayeleri bitmiş, pazarları sona ermiş, ocakları sönmüştür. Ama sevginin çarığı her zaman par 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 yanmış ve ışık olup bütün gönüllere, ruhlara akmıştır. Muhabbet rahlesi önünde diz çöküp ömrünü sevgi meşk, sevgi meşk etmeye adamış talihliler hiçbir zaman sözlüklerinde kine, nefrete, gayza, kompleye yer vermemiş ve ölümleri pahasına da olsa düşmanlığa başvurmamışlardır. Vurmazlar da. Onların muhabbetle iki büklüm olmuş boyunları her zaman sevgiyle selam durmuş ve sevgiden başkasına kıyam etmemiştir. Etmemişlerdir. Öyle küfür etmek yok.